Merhaba sevgili Akdeniz Haber izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'nın Alanya ilçesinden sesleniyoruz. Y F S Elektronik'in konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Sinan Erdem bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk öncesi biraz tanıyabilir miyiz? Y F S Elektronik kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı Sinan Bey?
Y F S Elektronik e, geçen sene kuruldu. E, ama bizim tabii meslek çağ- çağımızda bir doksan beşten bu yana başlamıştık elektronik e, sektörüne. Y F S Elektronik'in açılımı da e, benim üç tane e, evlatlarımın isimlerinin baş harfleri. E, buradan esinlenerek böyle bir yola çıktık e, Y F S Elektronik olarak. Şimdi e, sektör olarak da yani elektronik üzerine de e, hizmet vermeye devam ediyoruz.
Pekala, burada sunulan hizmetler, yapılan işlemler neler? Ürün yelpazemizde birçok kalem ürün bulunmakta.
Evet efendim, biz e, yenilenebilir enerji tarzında e, yani güneşten elektrik olarak, ondan sonra lityum iyon piller olarak e, bu şekilde sektöre bir e, düşündük. E, yani farklı bir e, enerji olarak otel ekipmanları e, bünyesinde otel ekipmanları malzemesi veriyoruz. Arıtma üzerine arıtmalarımız var. E, şarjlı matkap üzerine, el aletleri üzerinde yenilenebilir tamir, bakım e, üzerine ve e, endüstriyel pil, alkalin pil e, bu sektörde yani yelpazeyi biraz geniş tutmaya çalıştık. Bazı otel e, ve olduğumuz konum gereği bunlara ihtiyaç duyuyorlar. Bu şekilde bir şeyler düşündük, bu şekilde bir yola çıktık yani inşallah.
Pekala, sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Bizi rakiplerimizden ayrı aslında hiç kimseden rakip olmak gibi bir düşüncemiz yok da e, kendi içimizde büyümek amacını sadece düşündüğümüz ye, e, yenilenebilir enerji tarzında ve yaptığımız şarjlı maktapların bu değişim tarzında e, bu bölgede e, yapan olmadığı için biz de böyle bir sektöre e, imza atmaya düşündük.
Pekala, hedeflerimize geçmeden önce bulunduğunuz sektör ve hizmet sektörü. Memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör aslında. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar şu şekilde, e, bazı işte e, fiyatlar konusunda hani ucuza alıp bizden de maliyeti yüksek çıktığı zaman müşteriler işte bazen karşı karşıya gelebiliyoruz. Yani biz bunlar işte yani kendisi e, daha ucuz ürünün ama bizim tamiratımız biraz daha pahalıya geliyor. Ama tabii biz de bunun için kullandığımız ürünler orijinalden daha kat kat iyi olduğu için bu şekilde bazı sorunlarla çıkabiliyoruz ama müşteriler illaki yani bir belli noktada ikna etmeye çalışıyoruz ve onları memnun etmeye çalışıyoruz yani.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Hedeflerimiz inşallah e, bu üç tane yavrumuzu e, bu sektörün başında bir yerlere getirip inşallah daha ileriye taşımak bu iş yerini.
Peki tamiratını yaptığınız ürünlerin ya da parçaların ne kadar garanti ve servisini müşterilerinize sağlıyorsunuz?
Bizim yaptığımız ürünler kendimizden dolayı eğer ki bir problem çıkmışsa e, biz iki yıl zaten kendimiz bünyemizde garanti veriyoruz. Yani bizden yapılan bir ürünleri her zaman arkasındayız yani işimizin.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Alanya halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Ee, Alanya halkına vermek istediğim mesaj, Konak'ta böyle bir iş yeri var. Bir gün müsait olurlarsa eğer ki yani bizi ziyaret etmeye, iş yerimizi ziyaret etmelerini beklerim inşallah bu sektörde bizleri tanımalarını isterim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz Sinan Bey. Y F S Elektronik olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. Size de iyi çalışmalar diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Akdeniz Haber izleyenleri, bugün sizlere Antalya'nın Alanya ilçesinden seslendik. Y F S Elektronik'in konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.